Fakir kardeşim lütfen yardım et. Hiç param kalmadı. Çocuklarım evde aç.
Zengin.
Zengin, ne yardım edeceğim sana ya? Ben artık çok büyük bir iş adamı oldum. Artık ben çok zenginim. <laughs> Fakir kardeşim, ben de çok zenginim ama hiç param kalmadı. Lütfen bana yardım et.
Az sonra.
Ya aşkım zengin, hiç paramız kalmadı.
Ya ne demek ya paramız kalmadı? Bizim bir sürü paramız vardı ya. Biz zengindik. Vallahi zengin, bütün paramızı harcadık. Hiç paramız kalmadı. Eve market alışverişi yapmamız lazım. Allah Allah ya, hiçbir paramız kalmadı. Ulan ben ne yapacağım şimdi? Çok fakir kaldık.
Baba baba ben de okula gideceğim baba. Bana da harçlık verir misin?
Ya Arda evladım, hiç paramız kalmamış ya. Bugün harçlık almasan olmaz mı?
Ya baba ya ben ne yapacağım şimdi, parasız okulda. <laughs>
Arda oğlum sen merak etme, babam para bulacak.
Ya baba eskiden çok zengindik. Bana her gün 1000 dolar harçlık veriyordun okula gitmem için.
Ya oğlum zenginlik de şimdi çok fakirleştik ya. Hiç paramız kalmadı.
Arda oğlum hadi sen okuluna git. Bugün harçlık yok, yarın babam verecek sana harçlık, merak etme.
Ya arkadaşlarım hep harçlıklı geliyor okula. Herkesin payası var. Benim cebimde payam yok. Rezil olacağım. <laughs> Tamam anne, gidiyorum.
Hadi iyi dersler evladım. Allah zihin açıklığı versin. Hadi sen git.
Ya Barbie, nasıl hiç paramız kalmadı ya? Biz çok zengindik.
Vallahi zengin hep evin alışverişlerine gitti. Hiç paramız kalmadı. Senin bugün gidip işe çalışman lazım.
Ya ben nerede çalışacağım ya? Nerede iş bulacağım? Kim bana iş verir? Benim elimden hiçbir şey gelmez.
Vallahi zengin bugün iş bulup yarın para bulman lazım. Evde hiç paramız kalmadı. Yoksa seni kovarım.
Tamam ya tamam, sen merak etme. Ben şimdi kendime çok güzel bir iş bulacağım ve çok para kazanacağım. Merak etme.
Hadi bakalım, iş bulmazsan eve de gelme zengin, tamam mı?
Tamam tamam, merak etme ya. Kendime çok güzel bir iş bulacağım. Hadi ben gidiyorum iş bulmaya. Hadi görüşürüz. Aa Recep abi, ne yapıyorsun ya? Nasılsın görüşmeyeli? <laughs> Boy, iyiyim zenginim, iyiyim. Sen nasılsın ya? Market işleri uğraşıyoruz işte bildiğin gibi. Boy. Vallahi Recep abi zengin değilim artık ya. Çok fakirleştim ya. Hiç param yok. Sen markete eleman arıyor musun? Ben çalışabilir miyim acaba senin yanında? Boy, zengin, bize eleman lazım değil ya. Nasıl fakirleştin sen? Anlat bakalım. <laughs> Vallahi Recep abi hiç paramız kalmadı ya. İşler de yolunda gitmiyor. Bütün şirketlerim battı. Ha, sen demek iş arıyorsun ha. Vay, ama bana eleman lazım değil ya. Zaten bir elemanım var, ona zor yetiyor para.
Tamam zengin abi, o zaman ben gideyim de iş arayayım ya. Sağ ol, hadi görüşürüz, bay bay. Oo zengin bey, nasılsınız ya? Hoş geldiniz. Hangi rüzgar attı sizi buraya? Oo Baldi öğretmenim, iyiyim ya, sağ olun. Siz nasılsınız? Sizle özel olarak görüşmek istediğim bir şey var. Zengin bey ne özeli ya? Burada zaten iki kişiyiz, kimse yok, merak etmeyin. Rüzgar hakkında mı acaba? Yok yok Baldi, rüzgarın hakkında değil ya. Kendi hakkımda ama peki rüzgarın durumu nasıl? Vallahi zengin bey, ben de tam rüzgarın durumu hakkında konuşacaktım. Çocuğa hiç harçlık vermiyormuşsunuz ya. Aa evet ya Baldi Bey, hiç param kalmadı ya. Artık zengin değilim. Biliyorsun bu okulda ben yaptırmıştım ama hiç param yok. Aa zengin bey, çok üzüldüm ya. Nasıl hiç paranız kalmadı mı? Sizin şirketleriniz vardı. Ne oldu onlara? <laughs> Tüm şirketlerim battı. Artık parasız kaldım ya. Baldi Bey, ben de o iş hakkında size soracaktım. Ya okulda bana göre bir iş var mı? Ya zengin bey, okulu siz yaptırdınız ya. Şimdi parasız kaldınız. Şu an bu okulda mı çalışacaksınız? <laughs> Ya Baldi gülmesene ya. Çok önemli bir şey soruyorum sana şu an. Ya zengin, gülmemek elde değil ya. Çok komik. <laughs> Tamam Baldi tamam, ben anlayacağımı anladım. İyilik yap denize at ha. Vay. Zengin bey, bu okulun müdürü ben miyim ya? Ben nereden bileyim, nasıl eleman alayım tek başıma? Ya peki nereden başvurabilirim ya? Ne yapabilirim? <laughs> Maalesef zengin bey, öyle bir şansınız yok ya. Bize eleman falan lazım değil. Hadi benim derse gitmem lazım. Görüşürüz, bay bay. Vay be Baldi. Tamam o zaman, yapacak hiçbir şey yok. Benim oturup dilenmem lazım. Para kazanmam lazım. Çocuklarım evde aç. <laughs> Abilerim ablalarım, lütfen fakire bir sadaka verin abilerim ablalarım. Çoluğum çocuğum evde aç lütfen. Ya zengin, sen burada dileniyor musun ya? Marketin önünden çekil, markete gireceğim. Evet fakir, dileniyorum fakir. Çok açım fakir. Ailem de çok aç. Çok para lazım fakir. Lütfen bana yardım et. Ne yardım edeceğim be? Ben de çok fakirlik çektim ama sen bana hiç yardım etmedin. Bütün parayı yedin değil mi? Evet fakir, hiç param kalmadı ya. Çok fakirim artık. Ben de senin gibi eskisi gibiyim. Ama sen artık çok zengin olmuşsun. Evet fakir, artık ben çok zenginim. Zengin bir iş adamı oldum. Artık benim de fabrikalarım var. Ama sen çok fakirsin. <laughs> Fakir kardeşim, evet unutalım o günleri ya. Lütfen bana yardım et lütfen, çok açım. Zengin demek açsın ha. Ulan ben fakirken sen ben hiç yardım ettin mi? Defol git, hadi git başımdan. Fakir kardeşim, çok özür dilerim ya. Lütfen bana yardım et. Çok özür dilerim senden. Demek özür diliyorsun. O zaman sana al bakalım 50 kuruş. Ya fakir abi, koskoca şirketim var, holdingim var. 50 kuruş mu veriyorsun ya? Fakir yok mu ya? 100 bin dolar, 150 bin dolar hiç mi yok? Oha zengin, böyle dilenir mi ya? 100 bin, 150 bin dolar para mı istenir ya?
Ya abi istenir tabi, neden istenmesin ya? Yok mu hiç para? Fakir ya kaç para isteyeceğim ya? 50 kuruş 50 kuruş böyle para mı birikir? Bana 100-150 bin dolar lazım. Ha artık fakirsin sen zengin. Artık sana zengin fakir diyelim. <laughs> Ha artık 50 kuruş vereceğim ben sana artık. Ha fakir, alacağın olsun fakir. Ulan ben seni kardeş bilmiştim be. Bir 50 kuruş verdin ya. Yuh sana. Ya ben fakirken dileniyorken sen bana yardım ettin mi? Hiç yardım etmedin. Benim de çocuklarım açtı ama hiç yardım etmedin. Bak çalıştım, paramı kazandım, artık ben zenginim, sen fakirsin. <laughs> Fakir ne dalga geçiyorsun ya? Dalga geçme artık, bak çok üzüldüm. <laughs> Hadi zengin oyalama beni. Seni gidip fakir seni. <laughs> Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz, bay bay. Abilerim, ablalarım, lütfen param yok, bana yardım edin. 100 dolar 200 dolar para lazım. Vaa zengine bak ya, o burada dileniyor ya. Ne yapıyorsun zengin ya? Ha? Halo aga sen misin ya? Halo aga var mı 100-200 doların ya? Lütfen ya, çok param yok, hiç param kalmadı. Ya 100-200 dolar ne ya? Doları kim görmüş de biz kaybedelim. <laughs> Ya hala aga niye dalga geçiyorsun ya? Tamam 100-200 de olur. Ya zengin dilenciliği bile beceremiyorsun ya. 100 lira 200 lira dilenciye verilir mi hiç? <laughs> Ya ben 50 kuruş veririm, 10 lira veririm, 5 lira veririm. 100-200 ne ya? Ben zaten 100-200 kazanıyorum ya. Ya hala aga ben burada dileniyorum, bana hep 50 kuruş veriyorlar ya. Ben nasıl para kazanacağım? Ya zengin dilencilik böyle bir şeydir. Ya ben bütün gün çalışıyorum 200-300 liraya ama sen dileniyorsun, daha çok kazanıyorsun. <laughs> Vallahi hala aga iş bulamadım ya. Sokaklarda kaldım. Çocuklarım aç. Lütfen yardım et ama. Al o zaman 10 liranı. Kerata hadi yine iyisin ha. Hadi kaptın 10 lirayı. <laughs> Hala aga, hala aga çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Ne demek zengin ya? Aa pardon, hala zengin mi diyoruz? Artık dilenci zengin diyoruz. <laughs> Hadi görüşürüz, bay bay. Ulan ya bütün gün dilendim. Herkesten para istedim. Ama toplaya toplaya bir 10 lirayla bir 50 kuruş toplayabildim. Ya bu dilencilik ne kadar zor bir şeymiş ya. Fakir ne yapıyorsun burada? Ne yapayım ya, dileniyorum burada. Kötü mafya. Artık çok fakirleştim ben. Artık çok zengin değilim. Aha zengin, istersen senin ilacın bende. İstersen o eski zenginliğine kavuşturabilirim seni. Aa gerçekten mi ya? Nasıl olacak o? Nasıl yapacaksın? Ha zengin, istersen benle beraber bütün ülkeyi yönetebilirsin. Gel bana katıl istersen. Ne? Gerçekten mi? Kaç para kazanacağım peki? Ne kadar kazanacağım? Zengin, istediğin kadar para kazanacaksın. Herkesten haraç alacağız. Herkese kötülük yapacağız. <laughs> Aa kötü mafya. O zaman bana 200-300 lira ver de görelim o zaman. Param var mı yok mu? Bir inanamadım be. Aa zengin tabii ki de ya. Al sana 400 lira. Ben bu şehirdeki en zengin adamım.
Ne? 400 lira mı? Bana 400 lira mı veriyorsun? Tamam o zaman kabul ediyorum. Ben de mafya olacağım. Zengin 400 lira nedir ki? Ben seni milyoner yapacağım, trilyoner yapacağım. Merak etme. Gel benimle ve zengin ol. Vay, tamam o zaman. Senle geliyorum kötü mafya. Ama bana ilk önce güzel kıyafetler almamız lazım. Merak etme zengin, o iş kolay. Hadi gel benimle. Ha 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 ha.